Bunca yıl çok ışık birikti avuçlarımda, senin olsun. Esinlen sevgi dokuyan ellerimden. Bunca yıl şiirin, kardeşliğin, kavganın has bahçelerinde yarattım bu gerçeği. Sabrım senin olsun, aşkım senin olsun. Böyle başlar Şükran Kurdakul'un Armağan şiiri. Hücrelerine değin sinen paylaşımcı bir dünya görüşünün savunucusudur bu dizeler. Bir ozanın yüreğinden, sabrından, emeğinden başka nesi vardır özünden verebileceği? Pek az sanatçının özüyle yaşamı, kişiliği ile sanatı arasında bu denli uyum vardır. Onun yumuşak, sevecen bakışlarının altında kırılmaz bir direnç vardır. Hapislerde yatmış, zindanların havasında kendi ışığıyla özgür olmuştur o. Özgürlüğün emekten geçtiğini, iç özgürlüğün asıl özgürlük olduğunun bilinciyle görece özgürlüğü çok da önemsememiştir. Güz kapısında ağaç, el kapısında emekçi, suyu çekilmiş ırmak, acıdan kırılsa bile sesim, acımı sesleyenler var. Boşuna belindeki anahtar, ışığım kilitlenemez ki benim. Bu ses aynı büyük düşüncenin rüzgarıyla dolu yüreklerden alır gücünü. Kendi beynindeki ışığın yansıması vardır dünyada. Yalnız değildir. Bu ses kurtuluşta doğmuştur. Bu ses onun mayasına katılmıştır. Onun direncinin yıkılmaz kalesi, varoluşunun can suyudur. Şükran Kurdakul şiirlerinde sevgi, kardeşlik, dayanışma, özgürlük, aşk, Kurtuluş Savaşı'nın soylu kalıtı, direnme, umut, yoksulluklarından ışık yaratma, mahpushane hücrelerinde geçen günler, baba özlemi, dostluk, hiç bitmeyen acılar gibi konuları işler. Her şiiri yaşanmışlık içerir. Her şiiri içtenlik taşır bu yüzden. Bir şiirinde, Kırgın'da, tükenme korkusuyla boğuştum bir süredir. Gücümün kaynağından damlaya damlaya der. Kişinin kendisini ölçmesidir bu. Yaşama karşı savaşırken düştüğümüz durumun içinde yenilgilerden payımıza düşenle insanın kendi kendine ölçülmesidir. Gücümüzün tükendiğini sandığımız, yaşama sevincimizin eksilmeye başladığı, umudun uzakta bir kumru gibi ötüp durduğunu görmediğimiz zamanlarda yaşanılan bir hesaplaşmadır bu. Karamsarlıktan çok bir yenilgi acısıyla kıvrandığımız anların duygusudur bu. Yoksa Şükran Kurdakul'un şiirleri umut doldur her zaman. Böyle bir düşünceyle gücünün tükenmesinden korktuğu anlarda yaşamın büyük gücüne varır.
Kafamın içinde kimi çıngıraklar, yılların ağrısını çalarken yeni bir umudu yaşatır gibi gölgenin gerçeğinden duvara düşen umutlarım ayağa kalkıyor şimdi. Ben var iken var olacak bir yaşamda. Her yenilgiden yeni deneyimlerle çıkar o. Yıkılmaz yenilgiler geçici büyük günlerin hazırlayıcısıdır. Sorgular, işkenceler, eziyetler, yoksunluklar sanki bir film çekimidir. Birazdan çekim bitecek, yönetmen de oyuncular da bir nefes alacaktır. Ona da bu oyunda yeni ışıklar kalacaktır. Sonunda şiiri yumuşak bir Türkçeyle her acıya nasıl direndiğinin kanıtıdır. Bu uğurda savaşanlara böylesi sorguları nasıl yaşamaları gerektiğini duyumsatır. Yıldızlar gecemi sorguya çekiyordu. Yıllarımın uzaylarında benim. Çekim bitti, hız kesildi, saat durdu. Işığımın bittiği yerlere geldim. İşkencelerden, sorgulardan bu denli yumuşaklıkla söz eden, kazançlı çıktığını söyleyen ozan yok gibidir. Bu onun kendine edilen eziyetten hoşlanan bir hasta olduğunu değil, yaşamak için, var olmak için beyniyle, yüreğiyle nasıl direnme noktaları yarattığını gösterir. Yaşama gücünün büyüklüğüdür bu. Ozandır o. Bilge, yiğit bir ozandır o. Şiiri de onun hem en zor zamanında yanındadır. Hem yüreğinin sevdayla çalkalandığı zamanlarda onunladır. Gece çözüldüğü yerde yarın, sorunların yanıtladığı yerde dün, üzerinde sözcüklerimiz uçuşuyor. Ölümcüyü yendiğimiz siperlerin. Sözcüklerimize söyler bunları. Sözcüklerin gücü ölümden de büyüktür. Ölümcüler insanın beynindeki bilginin, aklın gücüne erişemezler. Sözcüklerse şiirlerde, yazılarda yaşam bulur. Gerçek güçlerine kavuşurlar. Şükran Kurdakul okuduğu romanlardan, öykülerden, izlediği filmlerden, oyunlardan aldıklarını da içselleştirerek şiire döker. Hepimiz kimi roman, öykü, film ya da oyun kahramanlarını unutamayız. Bunlar bizim kişiliğimizin oluşumunda etkili olurlar. Sözleri vardır bizi biz yapan, kuşkuları, umutları, olaylara, acılara, dünyaya bakışları vardır. İçimize kor gibi düşer kimi zaman bir acı gülüş. Bizi uykularımızdan uyandırır bir roman kahramanının içinde bulunduğu açmaz. Hepsi bizim kendimizi kurmamızda birer yapı taşı gibi görev alırlar. Az çok bizde emekleri vardır. Ozanımız kimi roman, oyun, film kahramanlarına borcunu öder gibi onları dizelerle anlatmaya girişir. Hepsinde hem bir özlem hem de bir varoluş nedeni görürüz. Shakespeare'in ünlü kahramanı Hamlet'i, Yakup Kadri'nin Ahmet Celal'ini, Yaşar Kemal'in Meryemcesini şiirlerinde kahraman yapar. Savaşların, yoklukların, kırımların tükettiği insanlığın nabzı onun damarlarında atar.
Dalgalanmış deniz bendim kendi içimde. Sonra yorgun düşmüş denizlere dönüşen ormandım. Ağaçlarım düş ağaçlarından sıktı. Tan yeriydim, göğsüm bağrım payını aldı güneşten. Yanım yörem aydınlığa çıktı. Gece de bendim, uzak uzak yıldızları getiren. Su da bendim tarlanızda. Elinizin altında kitaptım, pencereydim odanızda. Kurşun geçmez dizeler çiçeği, özgürlüğüm benim, canımın saksılarında büyüdü, ayıplara gömülen çağınızda. 1961 Anayasası ile ülkemizde yaşanan görece özgürlük ortamıyla birlikte, ülkeyi yönetenlerin boynumuza geçirdiği Amerikan boyunduruğu, ikili anlaşmalarla yaşanan bağımlılık, 68 kuşağının devrimci tepkileriyle karşılanmış, gençler, üniversiteler, öğretmenler, aydınlar bağımsızlık bilinciyle seslerini yükseltmeye başlamış, gösterilerle Amerikan sömürgeciliğini, işbirlikçilerini reddetmişlerdi. Ülkede büyük bir uyanış vardı. İşçiler, öğrenciler, aydınlar en sert ama demokratik tepkilerle alanlara çıkmışlardı. Ozanlar şiirleriyle onların yanındaydılar. Yazarlar onlarla birlikte yürüyorlardı. Şükran Kurdakul, İzmir'in içinde Amerikan neferini, ikinci kurtuluşu, ikinci 9 Eylül'e doğruyu o günlerde yazdı. Güzel başladınız çocuklar, güzel bitireceksiniz. Cadde cadde, sütun sütun, sokak sokak, en yaratıcı istekler gibi özgür ve var, nasıl açarsa doğanın biçimi ağır ağır, ilk yazların kuşlarında çiçeklerinde o kadar gerçeksiniz. Güzel başladınız çocuklar, güzel bitireceksiniz. Ülkenin dağlar gibi sorunları önünde tutunacak dal sizin dalınız işte. Dalında yol olun, bozkırında yeşerin, sevindirin bizi çocuklar, sevindirin. O kadar bekliyoruz ki bilincinizin aydınlığını, hiç ölmeyecekler gibi yaşama aldırmadan Yıldırım Kemallerin 9 Eylül'lerinde ne bayraklar yükseliyor süvari alaylarından. Götürün bizi çocuklar, götürün. Götürün İzmirlere doğru bizi dünyalar kadar. Kitabınızın ardından, inancınızın ardından, aydın yüzünüzün bilince ulaştığı yerde, bütün kitapların eyleme dönüştüğü yerde, sesleriniz geliyor özgürlük alanlarından. Bir bayrak yarışı bu, mutlaka geçeceksiniz. Güzel başladınız çocuklar, güzel bitireceksiniz. Yüreği yurtseverlikle çarpan, insan sevgisiyle yoğrulmuş, güler yüzle bireysel acılarını hiç konu etmeyen, her gittiği yeri bilgisinin, bilgeliğinin, umudunun, direncinin ışığıyla aydınlatan Şükran Kurdakul, belki edebiyat tarihçisi, öykücü, eleştirmen, bir büyük yazı emekçisidir ama önce çok değerli, büyük bir ozandır.
Anadolu'nun Türkçesine kendi şiir dilinin sevecen, inançlı, yaratıcı Türkçesini eklemiştir. Şiirlerinden seçtiklerini unutulmaz kitabı Bir Yürekten Bir Yaşamdan da bir araya getiren, ozanlığının alçak gönüllü verimlerini bir ışık topu gibi okuyun diye bize bırakan bu güzel insanı sevgiyle selamlıyorum.